Arkadaşlar hepinize merhaba. Demin birinci bölümde e, kameramız yere düştü. Ondan dolayı ben şey yapamadım. Videoya devam edemedim. O sırada da kapanmış düştüğü yerde. Şöyle köpüğümüzden katmıştık. Şimdi karıştıralım. Ya düşme ha. Döverim seni. Cici kuş. Şimdi bak pembeye de düşürmeyeyim ben. Tamam, bol bir köpüklü oldu. Şuradan slime jelimiz akmış. Bakın. Aa, suyu da varmış. Şöyle. Öyle hemen çöp atmıyorum. Bakın bir sürü var. Tamamdır. Şimdi devam edelim karıştırmaya. Şimdi boraksımızı katacağız arkadaşlar. Bunu ikinci bölüm yazacağım. Çünkü birinci bölümümüz ne olmuştu? Kapanmıştı. Yere düşüp. Ya sabır. Yine düştü. Aa, kapanmamış. Beni oruç az bağırttırıyor ya. Şurada bir slime yapak dedim arkadaşlar ama. Ey, bu ne lan? Kayıyor elimden. Oruç olanlar bu videoyu beğensin lütfen. Canınız sıkılırken beni izleyin, mutlu olun. İnşallah orucunuzu bozmamışsınızdır. Acıktım diye bak ben de acıktım diyorum ama bozmadım. Evet, bu arada herkesin kandili mübarek olsun. <laughs> Ne oldu lan buna? Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız ve like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Ve bu pembe slime kopmuyor. Muhteşem, biraz elime yapışsın.
Yine düştü ve güzel pembe slime beğendiyseniz beğenin ve like atın. Güle güle. <laughs> Kapatsana.